Sıradaki maçımıza doğru geçeceğiz. Umut COŞGUN ve Pouya KASHANI kozlarını paylaşacaklar. seksen bir kiloda güzel bir müsabaka bizleri bekliyor ve şimdi sevgili Tarık Sayın sporcuları ringe davet edecek.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede seksen bir kilogram ağırlığında, otuz dört yaşında, bir seksen boyunda, profesyonel kariyerinde iki maç yaptı ve ikisini de kazandı. Antrenörlüğünü Muhammed Ali Yusuf yapıyor. Fit Fight'tan Tahranlı sporcu, lakabı P K, Pouya KASHANI. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz seksen bir kilogram ağırlığında, otuz iki yaşında, bir doksan iki boyunda, profesyonel kariyerinde sekiz maç yaptı, altısını kazandı. iki kez kaybetti ama rakiplerini üç kez nakavt etmeyi başardı. Antrenörlüğünü Ankara bölgesinden Şahin Eroğlu yapıyor. Ankara Ego Spor Kulübü'nden Kırıkkaleli sporcu Umut COŞGUN. Müsabakanın ring hakemi Sayın Nurtaç Kurada.
Karşılaşmamızı Nurtaç Kurada yönetecek değerli izleyenler.
Fighters.
seksen bir kiloda Umut COŞGUN ve Pouya KASHANI karşı karşıya gelecekler.
Blue corner. Let's go.
Maç öncesinde Nurtaç Hoca sporculara son talimatlarını verecek. Önce İranlı sporcu şöyle bir rakip köşeye gitti. Selamlarını verdi ve ardından ringin ortasındalar.
Yaklaş. Avuç içi yok. No. Dirsek yok. Kafa yok. Bir tane clinch de yok. Okey. Başarılar diliyorum. Geri çıkın.
Evet, Nurtaç Hoca son talimatlarını verdi değerli izleyenler ve ardından maçımızın başlaması için hazırız. Yavuz Hocam, Umut COŞGUN ve Pouya KASHANI arasında güzel bir maç bizleri bekliyor seksen bir kiloda.
Hayırlısı. Güzel bir, zevkli, keyifli bir maç olsun dileyelim.
İranlı sporcu bir Kyokushin karate tişörtü ve Muay Thai şortuyla şu anda bir kickbox maçında.
<laughs> Evet.
Ama kendisinin duruşundan zaten bir karate geçmiş olduğunu anlayabiliyoruz.
Gözümde.
Çok daha geniş duruyor, görüyorsunuz zaten.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Tabii tabii tabii.
Hemen burada ters garda döndü. Yine uzak doğu sporlarıyla daha çok ilgilenen sporcuların daha net sahip olduğu bir özellik olabiliyor bu. Ters garddan düz garddan o geniş stance'te
Stop! Stop!
Çok önemli, çok önemli.
dövüşebiliyor olmak.
Gel buraya. Tutmuyorsun ve stop'tan sonra vurma. Kulağın bende olsun.
Evet, Nurtaç Hoca'nın uyarılar var tutmaması ve dur talimatından sonra vurmaması konusunda.
Fight!
Umut COŞGUN da sol dizi önde, havada hafif. O da biraz daha Muay Thai'ci gibi şu anda bir duruşla ringde.
Evet, Muay Thai.
Aslında iki farklı stilin burada şöyle bir karşılaşmasını görüyoruz. Hocam İranlı sporcular yani e, kim olursa olsun hakikaten ya mental açıdan özellikle çok sert sporcular oluyorlar. Asla maç bırakmayan, asla yılmayan, kolay kolay indiremediğiniz, kaybetseler bile devam etmeye çalışan ve bence bizim sporcularımız için onlarla karşı karşıya gelmek çok önemli olabiliyor. Kazansalar ve kaybetseler de genç sporcularımızın özellikle böyle rakiplerle mücadele vermesi onların kariyerinde bence çok şey öğrenmesini sağlıyor diye düşünüyorum. Umut da yine tabii genç sporcu diyemeyiz artık, kendisi otuz iki yaşında ama böyle bir rakiple şu anda karşı karşıya.
Tamam. Time stop. Beyaza geç. Blue corner, white corner.
Evet sevgili Can, çok güzel noktalara değiniyorsun. Esasında bu İranlı dövüşçümüz seksen bir kilodaki, e, kardeşimiz iki maç yapmış ve iki galibiyeti var.
Tamam mı? Time. Fight.
E, diğer Umut'un daha önce bir sekiz maçı var. altı galibiyet, iki mağlubiyet var. Daha tecrübeli gözüküyor. Fakat biraz önce çok güzel bir konuya değindin. İranlı sporcularda hep şeydi, dayanıklılık, hırs, mücadeleci güç,
Stop.
Ya,
can yanmayan bir tavır. Değil mi?
Bir defa tutuyorsun bak, ceza ver.
Dikkat ediyor musun?
inanılmaz dirayetli sporcular oluyor hocam genelde.
Evet, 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 evet. Yani çok ona çok dikkat ediyorum da.
Time.
Şimdi burada bir bel altı var.
Yalnız üçüncü keredir oldu.
Evet.
Time stop.
Hakemimiz biraz ikaz vermesi lazım diye düşünüyorum.
Beyaza geç.
Bu şahsi düşüncem.
Tamam, ceza geliyor. Sakin ol.
Üç oldu çünkü.
Evet, maçımız çok durdu. Burada
Evet.
Yukarıya vur. Ceza vereceğim. Son defa uyarıyorum.
net bu uyarı geldi. Son uyarıyı yaptı burada Nurtaç burada.
Bence de yapması lazımdı Nurtaç hocamın.
Bir high kick denedi burada Umut. Tekmeyi yine gösterdi ama karşılık burada İranlı sporcu Pouya Kashani'den geldi. Çok güzel geldi ama Umut yine bir bel altı darbe aldı burada.
İlk defa, evet. Hoppa. Bence hocam, belki hocam burada bir ikaz değil.
Time stop. Gel.
Bir ihtar gerekiyor artık, bir puan cezası
Tamam, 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 tamam,
Bence, bence, bence gerekiyor.
gerekiyor artık.
tamam, tamam. Beyaza geç, bekle.
Tabii sporcuların stilleri ve aradaki boy farkı da biraz bunu getiriyor beraberinde ama ilk roundda bu kadar çok olunca bu bir puanlık da ceza geldi İranlı sporcuya.
Evet. Yapması gerekeni yaptı hocam.
Alt seviye vurduğun için ceza. Tamam mısın?
Evet, Umut COŞGUN da kendine geldi ve devam ediyoruz kaldığımız yerden bir bel altı daha geldi
Ama
Aşağıya yok.
ama ama o yani
olmaz. Olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz.
Kalk.
Yani yine gelen bir darbe, yine bel altı gelen bir darbe. Ve çok da sert tekmelerle geliyor hocam. Yani Pouya KASHANI hakikaten çok sert darbelere sahip olan bir sporcu.
Çok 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 maalesef maalesef çok çok maalesef ee, üzgünüm yani. Görmek istemediğimiz bir sahneydi bu.
Yani Umut'un şu anda acı içinde olduğunu görüyoruz zaten.
Bekle.
Yani izleyicilerimiz de <laughs> hissetmiştir bu acıyı, ta, acıyı diye tahmin ediyorum hakikaten.
Bekle.
Ama hocamızın herhalde bir teknik faul verecek gibime geliyor.
Tekrar aşağıya.
Evet, bir puan daha silindi İranlı sporcudan.
Hep tahmin ettiğim şeyler, dikkat edersen maalesef.
Aşağıya değil, yukarıya.
Ama bir daha olursa aynısı artık bu iş diskalifiye gidebilecek bir noktada.
Fight!
Evet.
Dönerek gelmek istedi. Pouya KASHANI üstüne gidiyor Umut Coşkun'un. Kıstırmak istedi bir diz yine sınırda geldi açıkçası.
Stop! Fight!
Çok değişik bir taktikle dövüşüyor. Farkında mısın? Yani
Kesinlikle öyle hocam. Yani sert tekmeleri var, onları kullanmaya çalışıyor ama round arası aslında biraz daha onu iyi değerlendirebiliriz. Çünkü maç aksiyonlu geçiyor biraz. Yani bir şey daha olursa bitsin diye bekliyorum. Şu anda bir şey olmadı son bölümde ve ilk roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Hocam şey çok belli. Ya birden fazla spordan e, kendisinin bir altyapısı olduğu çok belli.
Üçte paket mi oluyor? Bak cezada.
evet.
Hani bir karate stance'inden, karate duruşundan aslında Muay Thai darbeleri çıkarmaya çalışıyor gibi şu anda.
Bekleme.
Kesinlikle katılıyorum sana. Ee, görüşlerine son derece saygı duyuyorum ve kesin ve net.
Yani o açıdan da tabii karşısında dövüşmesi de zor bir sporcu. Çünkü alışık olduğunuz antrenman partnerlerinizden farklı bir şey koyuyor ortaya burada.
Evet. Fiziksel yapısı da çok farklı. Her ikisi de seksen bir kiloyu temsil etmesine rağmen e, Umut çok daha atletik.
Yukarıya vur. İki değil. Tamam. Problem.
Görsel görüntü çok daha farklı.
Geldi.
Fakat e, İranlı dövüşçümüzün, bilmiyorum, ben
Yok yok, aşağıya geldi. Ben görüyorum. Fighters!
dövüş stilini çok beğenmedim. E,
Çok arada kalmış durumda hocam. Yani şimdi dünyada birçok sporda bir şey görebiliyoruz.
Red corner, blue corner.
Yani karate kökenli sporcuların bunu iyi bir şekilde uygulayıp e, büyük başarı elde edebildiğini görüyoruz.
Let's go.
Kickbox'ta da bunu görüyoruz. M M A'de bunu çok gördük özellikle geçmişe baktığımızda. Ama işte bu stil birazcık dediğim gibi arada kalmış gibi duruyor şu anda.
Görüyorum. Cezasını görüyorum ama sen de konuşma. Ben görüyorum.
Hani belli bir temel var ama onu nasıl uygulayacağını özellikle böyle kurallarda, K bir kurallarında nasıl uygulayacağına çok emin değil gibi açıkçası İranlı sporcu. Bakalım. Mesela hocam şey de bunu gösteriyor bence. Bu kadar fazla bel altı darbe vurmuş olması da bunu gösteriyor bence. Ya belli bir tekme atmaya alışmış.
Tamam, uyardım, uyardım, uyardım ben. Fight!
evet.
Belli bir seviyede, belli bir yükseklikte o tekme atmaya alışmış ve ne biraz yukarı ne biraz aşağı gidiyor şu anda tekmeleri.
Evet. Yalnız lütfen çok dikkat etmeni istiyorum sevgili Can. Hep tekmeler aynı yönde, aynı yerde e, birleşiyor. E, İnşallah
Yani hocam tekme atarken bir hedef almak gibi bir hedef almak gibi özelliği yok gibi şu anda Pouya Kashani'nin.
maç yarıda kalmaz yani. Evet, evet, evet.
Hep aynı yere.
Kontrolsüz tekme dersek daha doğru olur. Güzel bir middle kick çıktı.
Biraz daha Muay Thai stili yapıyor.
Umut üstüne gitti rakibinin.
Bakar mısın? Tutmaması gereken.
Ki bunu da ilk kez yapmıyor.
Evet.
Gel.
Evet.
Üçüncü defa uyarıyorum tuttuğun için. Tekrar düşüyor.
Bir puan cezası daha geldi.
Düşüncelerim, düşüncelerim <laughs> önceden.
Yani hocam.
Tutma.
Yani çünkü çok centilmenlik harici davranışlar gözetliyorum.
Tutma. Fight! Dörtte.
Yani olmaması, olmaması gerektiği şekilde.
Time stop.
Şimdi üç puan silindi bu arada, onu da iletelim. Bu artık şu demek, İranlı sporcu Pouya KASHANI maçı kazanmak için bir knockout'a ihtiyaç duyuyor artık.
Sadece knockout'tan bu dakikadan sonra ben başka türlü alabileceğine inanmıyorum. Ama tabii spor son saniyeye kadar mücadeleyle devam ediyor.
E tabii ki yani bu sporun her zaman böyle bir özelliği var. Son gong çalana kadar hiçbir şey bitmez hiçbir zaman.
Evet.
Ki bunu bu gece de gördük. Yani Ünal Özdemir Faruk Bulama maçında yere düşüp yerden kalkan Faruk'un bir anda rakibini nasıl nakavt ettiğini gördük.
Evet, evet. İnanılmaz bir maçtı.
İnanılmazdı kesinlikle.
İnanılmaz bir maçtı.
Hani son ana kadar bu yüzden tabii ki asla frene basamazsınız. Asla maçtan kopamazsınız. Ama iş puana kalırsa kazanma şansı kalmadı burada Pouya Kashani'nin.
Bence de, bence de, bence de.
Şimdi burada bir middle kick isabeti bulmayı başardı.
Stop. Bir.
Ee, Umut bel altı gibi bir tepki veriyor şu anda ama sanki sanki nizami gibiydi bu.
İki. Üç.
Ve sayıyor zaten hakem.
Bu nizamiydi, bu nizamiydi.
Beş. Aşağı in.
Ee,
Altı. Yedi. Sekiz. Elini kaldır. Elini kaldır. Maç bitecek.
Bu sefer saydı hakem ve devam edeceğiz.
Tamam.
O zıplama hareketi genelde o bel altı darbeden sonra yaparız ya hocam.
dişli.
Gel.
Evet, topuklarımızın üzerine,
Gel buraya. Gel buraya. Dişini tak. Çabuk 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 çabuk.
topuklarımız üzerinde zıpladığımız zaman ağrı
Tak dişini. Hadi bak. Maç bitecek. Maç bitecek. Gel buraya.
biraz daha hafifliyor.
Fight.
Ama burada bir knockdown buldu Pouya KASHANI. Şimdi bunun devamını getirmek isteyecek tabii ki.
İnanılmaz karışık, saçma sapan.
Yine mi bel altı? Umut bel altı diyor. Ama Nurtaç Hoca durdurmadan kendisini durmaması lazım bir yandan.
Sarılmayın.
Hocam dediğiniz gibi yani net bir stil yok ortada.
Fight.
Biraz karman çorman bir durum var.
Ben biraz karıştım, ben biraz karıştım.
Biraz karman çorman bir durum var gerçekten. Ama en azından şunu söyleyebiliriz yani bacakları kalın ve bacakları güçlü ve tekmeler çok sert geliyor Pouya Kashani'den.
Çok güçlü. Yani İranlı sporcularda maalesef bu güç inanılmaz şekilde var. Dikkat edersen. Hani izle sevgili Can, izle maçlarda bile İranlı sporcuların vücutlarında morarma bile olmuyor.
Spinning back kick denedi, olmadı. Ki hocam evet normalde hani şunu gör, şunu görmeye alışığızdır. Daha açık tenli sporcular daha fazla belli olur alınan darbeler.
Evet, evet, aynen.
İranlı sporcular açık tenlileri bile gerçekten o darbeleri çok göstermiyorlar.
Evet.
Şimdi ikinci round'dan da görüntüler ekranlarımıza yansıyor yavaş gösterimde. Bu çok net knockdown pozisyonu buysa eğer, evet. Çok net nizami bir darbe bu. Karın boşluğuna, karaciğere.
Sen çok güzel yakaladın. Seni burada da tebrik etmek istiyorum. Ee, orada biraz Umut kardeşimiz farklı bir davranışta bulundu.
Ne yapıyoruz? Devam mı?
Yalnız burada Umut'un durduğu pozisyonda bir bel altı darbe almış gerçekten.
Yani.
Orada aldı.
Ama işte orada da şunu yapmaması lazım. Yani hakem araya girmeden durmaması lazım.
Adam başımıza geldi.
Sevgi, evet sevgili Can, durmayacaksın. Hoca durdurmadan durmayacaksın.
Fighters!
Yanarsın.
Her zaman sporcuların kendini korumaya, gardını almaya devam ediyor olması gerekiyor.
Her zaman için. Evet, evet, evet.
Şimdi maç puana giderse e, Umut kazanacak dedik hocam ama e, İranlı sporcu kendine burada bir kazanma yolu açtı gibi, bir pencere açtı kendine.
Yalnız denkleşmeye başladı diyebiliriz. Can, ben öyle görmeye başladım.
İyi bir tabii üçüncü rounda ihtiyacı var hala İranlı sporcunun ama
Tekrar ceza alırsan diskalifiye ederim.
evet, çok net bu arada Nurtaç Kura'da bir ceza daha alırsan diskalifiye edeceğim seni dedi. Bakalım yani hocam şu anda o tekmelerin geleceği noktanın santimetreleri çok şey belirleyebilir. Hani karın boşluğunu bulmayı başarırsa Pouya KASHANI gerçekten maçı knockout'la bile kazanabilecek tekmeler atıyor.
Evet. Kazanabilecek boyuta geliyor ama
Ama birazcık bel altı attığı zaman da bu sefer diskalifiye olacak.
evet. Guard tutuşu farklı. Bakar mısın? Yani bir gariplik
Stop!
İşte hocam şey yani bu dediğim gibi hani herhangi bir sporun duruşu değil bu.
Stop! Fight!
değil, değil.
Yani çok karma bir arada kalmışlık var. Yani dediğim gibi Kyokushin karate e, tişörtüyle geldi. Ama yüzde yüz bir karateci gibi de durmuyor şu anda.
Durmuyor. Ben çözemedim.
Muay Thai şortu var, Muay Thai'ci gibi de durmuyor şu anda.
Tutma!
Bak, gene tuttu.
Fight!
Bak gene tuttu.
Yani gerçekten
Umut bazen konsantrasyonu kaçırıyor. Hakemle konuşmaya bakıyor. Bence yapmaması lazım. Hakeme bakmaması lazım. Oyunda konsantrasyonunu bozmaması lazım.
Umut'un değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Ama hocam yani öyle bir maç oldu ki ya bunu yapması kesinlikle lazım ama hani anlayabiliyorum şu anda neden yüzde yüz konsantre olamadığını. Çünkü çok fazla bel altı darbe, çok fazla ceza, çok fazla puan silme, bu kadar şey yaşadı.
Sevgili Can,
Ama tabii ki son gong çalana kadar o konsantrasyonu korumak zorunda. Profesyonel bir kickboksçu olarak iyi bir sol kroşe çıkardı.
evet, çok güzel bir çeneye kroşe yapıştırdı.
Pouya KASHANI middle kicklerle gelmeye devam ediyor.
Bak, gardını indirerek vuruyor.
Front kick. Hocam bir de şu da var. Şimdi Umut tabii ki gardını birazcık düşürüyor şu anda karnını korumak için. Fakat İranlı sporcu çeneye çıkabilecek bir şey de göstermedi şu ana kadar.
Stop! Bırak!
Göstermedi, göstermedi.
Normalde gövdeye vurduğunuz darbelerle rakibiniz biraz daha aşağıya korusun, yukarı çıkabilin de istersiniz. Bunu kullanabilecek bir, hiçbir şey göstermedi şu ana kadar.
Evet. Yani çok seyir spin back yaptı ama o
Spinning back fist. Şimdi güzel bir diz ama ikinci dizi attı.
Bırak!
çeneye biraz yedi.
Ayrıl!
O ikinci diz de bu arada K bir kurallarının dışında.
Dışında
Son dakikasındayız karşılaşmanın.
Karaciğere çalışmak istiyor burada Pouya KASHANI.
Valla Umut biraz konsantrasyonunu kaybetti. Beklentiler, hocadan beklentileri farklı.
Hocam yani puanla her türlü maçı Umut kazanacak yine ama tabii bu gidişatta
Ben ben bunu kesinlikle düşünüyorum. Çünkü aldığı ceza puanlar çok çok var.
üç ceza puanı var.
Çok var. Knockout'a gitmesi lazım İranlı sporcunun ama
Yani üç ceza puanı demek baktığınızda pratikte üç round geriden başlamanız demek. Maç zaten üç round sürüyor.
evet.
Şimdi yalnız çok sert bir sol gönderdi yine karaciğere doğru ama Umut ayakta kalmayı başardı. Dizini aradı, bulamadı. Pouya KASHANI, Nurtaç Hoca bir kez daha araya girdi. Ve mücadelenin sonuna geldik.
Evet.
Enteresan bir maç oldu ama Umut Coşkun'un galibiyetiyle sonuçlanacak.
Evet, değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere
Ben buna inanıyorum sevgili Can.
Bu arada bir önceki maçın galibi Muhammed Şirzat da hemen vatandaşının köşesine geldi orada maç sonrasında.
gecemizin koordinatörü Fight Uluslararası Spor Malzemeleri Genel C E O'su Sayın Murat Er, Sayın Ersin Sümer ve Mehmet Mesoğlu'yu ringe
Yani Yavuz Hocam hakikaten değişik bir maç oldu.
Evet, yani seyir zevkinden daha çok e, kuralları konuşturduğumuz e, bir maç oldu.
davet ediyoruz.
Kural dışı hareketler, fauller çok fazlaydı. Ama tabii sen,
Ya ben bir sporcunun diskalifiyenin kıyısında bu kadar gelip de maçı bitirebildiğini çok fazla görmedim şu ana kadar.
evet.
Çok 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 sınırdaydı. Gerçekten İranlı sporcu Pouya KASHANI. Biz de bunları hep konuşmak durumunda kaldık. Hocam siz tekrar ringe doğru bir gönderelim.
Ben tekrar bir ödül için gidiyorum. Tekrar gelme geleceğim. Görüşmek ümidiyle.
Tekrar sizi bekliyoruz buraya. Bir yandan da artık maçın sonucunu öğreneceğiz değerli izleyenler. Mikrofonu sevgili Tarık'a bırakalım ve sonucumuzu öğrenelim.
Teşekkürler Ezgecan Günal. Az önce gerçekten biraz karışık bir maç izledik. Evlerden Irak, rakip gerçekten freni boşalmış kamyon gibiydi. Allah ne verdiyse. Ama bu işin bir kuralı var. Kuralı belirleyenler de ringin içerisindeki dövüşçüler, hakemlerle. Müsabakayı üç sıfırlık skorla kazanmayı bildi. Kırmızı köşe Umut COŞGUN. Ve sporcularımıza ödülünü takdim ediyor Fight Do Genel C E O'su Sayın Murat Er. Yine Sayın Ersin Sümer. Ve ring sporlarında gerçekten çok büyük emekleri var. Mehmet Mestoğlu. Sporcularımız plaketlerini takdim aldı bu değerli üç isimden. Ve İzge, şimdilik sendeyiz.
Evet değerli izleyenler, maçımızın sonuna geldik. Umut rahat bir şekilde kazanmış oldu puanla ama dediğimiz gibi zaten çok fazla kural konuşmamız gereken bir durum vardı. Yavuz Engin Hoca tekrar buraya gelecek birazdan, tekrar bizlerle birlikte olacak. Biz de sıradaki maçımıza doğru geçiyoruz.